Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Hz. Mevlana'nın Mesnevisinde en son 1139. beyti okumuştuk beraberce. Birinci ciltteyiz. Hz. Mevlana bu ciltte Kelile ve Dimne kitabından alıntıladığı bir hikaye üzerinden İslam'ın, İslam tasavvufunun çeşitli hikmetlerini bizlere anlatıyor. Evet, 1139. beyit Suret ez bi sureti amet birun baz şot ki inna ileyhi raciun. Suret, suretsizlikten yani mana aleminden meydana geldi ve sonra yine oraya çekip gitti. Bu şuna benzer: biz Allah'ın kullarıyız ve yine ona dönücüleriz ayeti kerimesindeki anlama benzer. Efendim, bu beyit üzerine daha evvel metinlerden, okuduğumuz kitaplardan, duyduğumuz sözlerden sizlerle mütalaa etmiştik. Bu beyitte Hz. Mevlana bu suret aleminin, şekil aleminin, aklımıza gelen düşüncelerden, fikirlerden tutun da mikroskopla görülen mikroplara, büyük teleskoplarla görülen gök cisimlerine, bu dünya içinde var olan varlıklara kadar her şeyin bir şekil sahibi olduğunu ve bütün bu varlığın, bu şekil taşıyan varlığın şekilsizlik aleminden, yani mana aleminden meydana geldiğini söylüyor. İslam tasavvufunun pek çok defa farklı cümlelerle, farklı kelimelerle, farklı dillerle, Arapça, Farsça, Türkçe, Kürtçe, Boşnakça, İngilizce ifade ettiği bir hikmettir bu. İslam alimleri, mutasavvıflar bu varlık sahasında gördüğümüz, bildiğimiz, hissettiğimiz her şeyin bir şekil sahibi olduğunu ve bu şekil sahibi varlıkların mana aleminden zuhur edip çıktığını söylerler. Gerçi burada İslam akaidçilerinin yüzyıllardır, hatta bin yıllardır tartıştıkları, kelamcıların, akaidçilerin, felsefecilerin de dahil olduğu bir tartışma vardır. Sudur mudur, zuhur mudur diye. Biz bu tartışmayı bütün boyutlarıyla bilmek imkanına sahip değiliz. O yüzden hiç girmemek daha doğrudur. Burada Hazreti Mevlana bu bahsi anlayalım diye önceki beyitlerde biliyorsunuz, söz ve düşünceyi misal getirmişlerdi.
Şimdi siz bir düşünceye sahipsiniz ve bunu kelimelerle, cümlelerle ifade ediyorsunuz veyahut hareketlerle ifade ediyorsunuz. Bir adamı dövmek istiyorsunuz mesela, kaldırıp ona bir yumruk atıyorsunuz. Yumruk atmak bir söz, bir cümle, bir kelime değildir ama sonuçta o da fikri ifade eden bir şeydir, bir şekildir. Veyahut bir insana güzellikle, iyilikle muamele etmek istiyorsunuz, onu kucaklıyorsunuz mesela. Veyahut güler yüz gösterip tebessüm ediyorsunuz. Bütün bunlar da söz gibidir. Sonuçta bir fikri, bir düşünceyi, içteki bir manayı anlatmak içindir. Şimdi Cenab-ı Mevlana bu alemdeki biraz evvel saydığımız şekil sahibi bütün varlıkların söz gibi olduğunu yahut davranış gibi olduğunu, hasılı bir anlamı, bir düşünceyi ifade etmek üzere zuhura çıktığını, meydana çıktığını söylüyor. Elbette bu ilahi iradedir, ilahi ilimdir aziz dinleyenler. Nitekim Bakara suresindeki 156. ayet-i kerimenin bir bölümünden ayet getirerek bu hakikati Kur'an'la ifade ediyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'tanız ve yine Allah'a dönücüleriz. Bu Kur'an'daki bu ayet, bu cümle, bunu idrakle, bilinçle yaşayan Müslümanlara söylenmiştir. Yani Müslüman insan, derviş, muvahhid, dünya hayatında iyi yahut kötü karşılaştığı her şeyde bu ayeti kerimenin bilincinde olarak davranır. Başına iyi bir şey geldiği zaman da inna lillahi ve inna ileyhi raciun der. Kötü bir şey geldiğinde de inna lillahi ve inna ileyhi raciun der. Yani o Müslüman insan bütün varoluşunun Allah'tan geldiğini ve sonuçta Allah'a dönüp gideceğini bilir. Biz Müslümanlar bunu idrakle, bilinçle, inanarak, iman ederek söyleriz. Ama bu ayeti kerimenin hükmü sadece bize şamil değildir. Bütün varlık sahasına da şamildir. Bütün varlık hal diliyle bunu söylemektedir. Ağaçlar, kuşlar, denizler, deryalar bu ayeti kerimeyi söylemektedir.
İnanmayanlarsa zaten varoluşlarıyla bu ayeti kerimeyi anlatmaktadırlar. Bir adam bu ayeti kerimeye, bu ayetin bulunduğu Kur'an'a ve onun peygamberine ve onun Allah'ına inanmayabilir. Ama inanmasa bile o adamın yaşaması, sonra ölmesi bu ayeti kerimeyi anlatmaktadır. Efendim 1140. beyitte Hazreti Pir Pestura her lahze mergu ric'atist, Mustafa fermut dünya saatist buyuruyor. Öyleyse bizim için her an bir ölüm ve bir dönüş vardır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem "Ed-dünya saatün" buyurmuşlardır. Yani dünya sadece bir andan ibarettir. Hz. Mevlana'nın 1139. beyitten sözü buraya getirmesi, İslam'ın, İslam tasavvufunun temel kabullerinden birine dayanmaktadır. Mevlana Hazretleri bu kabulü ilerleyen beyitlerde birer birer açacaklar. İşte bu hadisi şerifte ifade edilen "Dünya saatün", dünya bir andır hadisinden hareketle bizim büyüklerimiz, mutasavvıflarımız insan ve alemin her an yeniden yaratıldığını, yeniden yok edildiğini, yeniden her an bir kıyametin koptuğunu, yeniden her an bir dünyanın kurulduğunu kabul ederler. Evet, Allah'ın yaratma kudretinin ve yaratmak iradesinin her an tecelli ettiğine inanırlar. Kur'an-ı Kerim'de fi şe'in ibaresiyle anlatılan Allah'ın her an bir işte olduğudur. Her an bir şeyinde, her an bir yaratmada olduğudur. İşte bundan hareketle aziz dinleyenler, bize 60 yıl, 70 yıl gibi görünen bir insan ömrü, bizim idraklerimize böyle görünmektedir. Oysa ilahi kudret açısından, ilahi yaratmak iradesi ve kudreti açısından o 60-70 yıl ömür diye gördüğümüz insan her an yeniden yaratılmaktadır. Her an efendim onun yaratılışı tazelenmektedir. Bu elbette zor bir bahis. Buna bendenizin de dili dönmüyor, aklı yetmiyor.
Bildikleri de kafi gelmiyor ama İslam mutasavvıfları, bizim ulularımız, Mevlana'lar, İbn Arabiler, Yunus Emre'ler, Sadreddin Koneviler, Hacı Bayram Veliler, efendim bunu böyle kabul etmişlerdir, böyle inanmışlardır. Bakınız 1141. beyitte Hazreti Pir bu sözünü teyit ediyor yine. Cümle alem mi şevet her dem fena, baz peyda mi numayet der beka. Bütün alemler her an yokluğa gider. Sonra tekrar geri gelir, varlık şeklinde görünürler. Evet, biraz evvel söylediğimiz Kur'an-ı Kerim'den Allah'ın her an bir yaratmada olduğuna dair ayeti kerimeye telmih vardır burada da. Yine 1142. beyit, Fikri ma tirist ez hu der heva, der heva keypayet ayet ta huda. Bizim düşüncemiz havada bir oktur. Havada nasıl durur? Yine döner Allah'a gider. Efendim burada da bizim yeniden her an yaratılışımızla ilgili bir kabulü seslendiriyor Hazreti Mevlana. Biz bazı şeyler düşünürüz, fikrederiz. Bizim gönlümüze, aklımıza çok çeşitli düşünceler gelir gider. Bunlar nereden gelir gider? Bunlar yine temel itibariyle haktan gelir gider. Bunların sürekli kalmak imkanı var mıdır? Yoktur. Bunlar yine döner, Hakk'a gider. Nitekim niyetlerin amellerden üstün tutulması, tefekkürün bir günlük ibadetten daha makbul kabul edilmesi, bu bahisle de dolaylı olarak ilgilidir. Esas itibariyle insan, iç dünyasının ne olduğuyla ölçülür, bilinir. Lakin bunu ölçmek, bilmek elbette insanların elinde değildir. İslam, insanı güzelleştirmek için, onu daha iyi bir insan haline getirmek için çeşitli emirler ve yasaklar getirmiştir malumunuz. Bu İslam'ın emrettiği ve uzak durmamızı istediği şeyler, bizim daha iyi insan olmamızı sağlamakla beraber, iç dünyamızı, düşüncemizi, fikrimizi temizlememizi de beraberinde getirir. Bu, İnsanın içinden dışına, dışından içine bir mücadelesidir aslında. İşte burada فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا ayeti kerimesine telmihte bulunuyor Hazreti Mevlana. Yani insana, insanın nefsine takvayı da fucuru da ilham edene yemin olsun diye bir ayeti kerime vardır malumunuz Kur'an-ı Kerim'de. Bize gelen iyi veya kötü düşüncelerin tümü de Allah'tan gelir. Fakat Allah kötülükten razı olmaz. Bu şuna benzer, küfrü de Allah yaratmıştır, imanı da. Şeytanı da Allah yaratmıştır, Adem'i de. Ama Allah şeytandan ve küfürden razı değildir. Efendim niye razı değildir sorusu akla gelir. Çünkü bu dünya bir imtihan dünyasıdır. Hem ondan hem bundan razı olsa imtihan olmaz. İmtihan olmayınca kimin kazanıp kimin kaybettiği de belli olmaz. Öyle olmayınca cennet de olmaz, cehennem de olmaz. İyiler kötüler birbirinden seçilemez. Dünya hayatında insanın bu idrakle, bu akılla yaşaması mümkün olmaz. Yani bu saçma sapan bir şey olur. Şimdi şurada birlikte bir söz üzerinde Hazreti Mevlana'nın Mesnevisini açtık. Efendim okuduklarımızla, bildiklerimizle bir söz mütalaa ediyoruz. Onun da en güzelini, en doğrusunu bildiğimiz kadarıyla, okuduğumuz kadarıyla sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Mesela böyle yapmasak da bunun zıttını da söylesek veyahut burada olmayan bir sözü de size aktarsak olur mu? Olmaz. Yakışık olmaz. Doğru olmaz. Maksat hasıl olmaz. Dolayısıyla şeytanı da Allah yarattı, Adem'i de Allah yarattı. O zaman onu niye yarattı sorusu saçma sapan bir sorudur. Çünkü maksat hasıl olmaz. Maksat, amaç meydana çıksın diye bunlar gereklidir, zorunludur. Yani Cenab-ı Hak hiçbir şeye icbar edilemez, zorlanamaz. Ama onun kemal sıfatlarının gereği olarak bütün bunlar alemde var olmuştur. Şimdi Hazreti Mevlana da onu buyuruyorlar. Bizim düşüncelerimiz yine ondan gelen düşüncelerdir. Bu düşünceler havada durmaz. Yani kalıcı değildir bunlar. Dönüp yine ona giderler. Bu beyitten aynı zamanda bendeniz şunu da anladım.
Hakiki iman kulun Allah hakkındaki zannını doğrultmasıdır, düzeltmesidir. Allah hakkında iyi düşünceye sahip olmasıdır. Yani bu hem yaşayış olarak hem düşünce olarak insanda bulundu mu, o insan Allah yolunda makbul bir kul olmaya doğru ilerlemektedir denilir. Nitekim ben kulumun zannına göreyim hadisi şerifinde esas anlatılmak istenen budur. Kulum benim hakkımda düzgün, doğru dürüst, efendim boynunu benim önümde eğerek, başını benim huzurumda yere koyarak, benim onun hakkında iyilik ve yücelik murad ettiğime hükmederek inanırsa ben ondan razı olurum anlamı gizlidir. Yoksa bir insan birini sevmiş olsa, herhangi bir insanı, o sevdiği insan hakkında kötü düşünceye sahipken bile o insanı razı edemez. Biz Allah'ı sevdiğimizi söyleyeceğiz, peygamberi sevdiğimizi söyleyeceğiz, sonra Allah ve peygamber hakkında kötü düşüncede bulunacağız. Onlar hakkında suizan edeceğiz. Böyle bir şey olabilir mi? Bu sevgi gerçek bir sevgi olabilir mi? Ariflerden bir zat, Allah'tan şikayetçi olmayın. Ondan şikayetçi olursanız onun rızasına ulaşamazsınız. Kaldı ki herhangi bir insandan bile şikayetçi olarak o insanın razılığını elde edemezsiniz buyurmuşlardır. Dolayısıyla burada esas anlatılmak istenen şey aziz dinleyenler, bizim Cenab-ı Hak hakkında iyi bir zanna, iyi bir düşünceye sahip olmamız gerektiğidir. Bakınız 1142. beyitte her nefes no mi şevet dünya ve ma bi haber ez no şoden ender beka. Dünya ve ötesi her nefeste yenilenir. Fakat bizim o yenilenmeden haberimiz olmaz. Dünya her nefeste yeniden yaratılır. Fakat biz dünyayı öylece duruyor gördüğümüzden bu yenilenmeden haberdar değilizdir. Efendim şimdi bazı pozitif bilimle uğraşan bilim adamları kuantum diye bir şey tutturdular biliyorsunuz. Kuantum yeni bir fizik kabulüdür ve ışığın hareketini temel alarak ortaya konulmuş bir düşüncedir.
Işığın dalga mı, parça mı olarak hareket ettiğine dair farklı görüşler vardır. Işık bazen dalga gibi yayılarak, yek diğerini öteleyerek devam etmektedir. Bazen de parçalar şeklinde yürümektedir. Işığın neden böyle davrandığını bilim adamları bilememektedirler. Dolayısıyla buradan hareketle eski fizik kurallarının aksine yeni bir görüş ortaya konmuştur. O görüş öz olarak bugün batılı bilim adamları da bunu söylemektedirler ki aslında gördüğümüz şeyler göründükleri gibi değiller. Onların farklı bir yapıları, farklı bir duruşları var. Bununla ilgili Schrödinger'in kedisi adlı bir deney de mevcuttur. Bir kedi bir odaya bağlanmaktadır. Sonra o odanın kapısına bir tüfek, kapı koluna da bir tüfek bağlanmaktadır. Efendim, tüfek ateşlenmek üzere bağlanmaktadır. Sonra o tüfeği bir ışık görmektedir. Işık açıldığında tüfek ateşlenecektir. Ancak ışığın dalga olarak gelmesi durumunda tüfek ateşlenmeyecektir. Parça olarak gelmesi durumunda ateşlenecektir. İşte bilim adamları orada ışığın parça mı, dalga mı olarak geleceğini kestirememişlerdir. Yani bu gördüğümüz eşyada bizim bilemediğimiz bir sır var. Bizim aklımızın ermediği bir sır var demektedirler. Ve buna kuantum demişlerdir. Efendim bu kuantum filan da işte burada kısaca dilim döndüğü kadar okuduğumdan size aktarmaya çalıştığım şey de Batı'nın yeni bir tezgahı. Allah dememek için adamlar bir sürü bir şey uyduruyorlar. Yok kuantum diyorlar, yok fizik diyorlar, yok pi sayısı diyorlar, cart diyorlar, cürt diyorlar. Bir türlü Allah diyemiyorlar. Bütün bu eşyanın sırrı ilahi iradedir. Allah'ın yaratma kudretidir diyemiyorlar. Nitekim Sunullah Gaybi Hazretleri bir beytinde şöyle söylüyor. Tac marifet tacıdır, sanma gayrı ola tac. Taklit ile tok olan hakikatten ola aç. Sana alem görünen hakikatte Allah'tır. Allah birdir vallahi, sanma olası birkaç. Sunullah Gaybi Hazretlerinden okuduğum bu ikinci kıtada Sunullah Gaybi Hazretleri diyor ki, bütün bu alem diye gördüğün şeyin hakikati Allah'tır.
Ama sen beni bu aleme Allah diyor zannetme. Allah birdir. Ondan başka da ilah yoktur diyor. Hz. Mevlana burada alemin her an, dünyanın her an yenilenmesini işte biraz evvel Sunullah Gaybi Hazretlerinden okuduğum bu kıtada olduğu gibi kabul etmekte ve öylece söylemektedir. Mesnevi'nin 1143. beytini bitirdik.
Mesnevi ve Şerhi.